Evet, son yirmi dakikamız. İzleyicilerde soru varsa alabilirim. Sormaya çalışıyorum e, mümkün olduğunca. Şimdi e, mesela bir soru Mehmet Tanrıkulu. Kapitalist sistem bir nevi sömürü sistemi. Büyük şirketler, insanları, bankalar, büyük şirketleri, sonra hepsi birden devleti sömürüyor ya da kendilerine e, yöneticiler destekleniyor vesaire. Şimdi dikkat ederseniz, e, siz de dikkat etmişsinizdir. Biz bundan iki bin on dört, örnek iki bin dörtte bunları konuşmuyordu kimse. Konuşuyor muydu? Yani ben görmüyordum. Yani biz oturup masada ya da sosyal medya, ki o zaman yok tabii, ya da arkadaş toplantılarında biz oturup kapitalist sistem diye konuşmuyorduk yani. Hani burada sanki e, dünya halklarının, Türkiye'de dahil olmak üzere dünya vatandaşlarının bir şeylerden daraldığını e, gözlemleyebiliyoruz. Yani bunu e, Gazze'yi konuşuyorduk örneğin. Gazze'de insanlar e, sokaklara çıkıp yedi bin kişi, on bin kişi her neyse e, bu vahşeti e, protesto ediyorlar. Ve bu dünyanın herhangi bir yerinde oluyor yani. Yani bu acaba hani dünya vatandaşlarıyla dünyayı yönetenler karşı karşıya mı geliyor sorusunu aklıma getiriyor. Çok uçuk mu oldu bilmiyorum ama yani sanki
Yani bilgi akışı arttıkça insanlar daha bilinçli oluyor. Dünyada e, her köşede nerede ne oluyorsa bir şekilde bilgi sahibi oluyoruz. Haliyle tepkiler de belki artıyor. Ama şimdi şöyle, kapitalist sistemin tabii ki birçok dezavantajı var. Biz duvar yıkıldıktan sonra bunları tartışmayı bıraktık. Bir nevi işte komünizm kaybetti, kapitalizm kazandı.
ama artık konuşmak mı lazım Ekim Bey?
Hatta tarihin sonu denildi hatırlarsanız.
Yani komün kapitalizm diye bir şey söylüyordum ben iki binli yıllarda. Komünizm kapitalizmin birbirine girdi. Yani aynı zamandaki ekranlarda sizler de görüyorsunuz e, Gazze, İsrail'e protestolar var dünyanın her yerinde ve görüldüğü gibi üç beş adam değil, burada binler var yani ve istemiyorlar. İstenmiyor artık. Yani barış ortamı isteniyor ve adil gelir dağılımı isteniyor. Obama'nın bir yıl önce miydi? E, tam e, anımsayamıyorum. En büyük sorun gelir e, dağılımındaki adaletsizlik ve ben bunun için ne gerekiyorsa savaşacağım dedi. Ama yaptı mı bilmiyorum.
Şöyle bir yanlış algı var burada.
E tabii o...
İnsanlar, bu bir takım tutma gibi bir şey değil. Yani ben komünistim, ben kapitalistim ya da
Hayır, onu demiyorum. Sistem diyorum. Hiç hiç şey değil yani. Mevcut şu anki sistem. Mesela Birleşmiş Milletler artık dünyaya uyum sağlıyor mu diye soruyorum. Soruyorum yani. Yorum yapmıyorum. Ya da I M F dünya uyum sağlıyor mu? Ya da Dünya Bankası sadece beklenti anketi mi yayınlıyor? Yani Artık başka kurumlara mı ihtiyaç var? Bretton Woods çöktü mü?
Kesinlikle yani. Kesinlikle.
Yani bilmiyorum, bunu mu ekranlarda konuşmak lazım biraz? Yani ya da dünya çığlık mı atıyor artık sisteme?
Ben şu soruya cevaben şunu söylemek istiyorum.
Dönüşümden bahsediyorum yani.
Ben sizi çok iyi anladım. Birleşmiş Milletler bence şu anda tamamıyla e, şeyini kaybetti. Meşruiyetini bile yitirmiş durumda bana sorarsanız. Yani hiçbir etkinliği kalmadığı gibi meşruiyet e, sıkıntısı yaşanıyor. Yani sistemi bugünü kesinlikle yansıtmıyor. İşte bu Güvenlik e, e, Konseyi de e, bu dünyanın gerçeklerini artık temsil eden bir yapıya sahip değil. Ama bu kapitalizm şeyine dönersek, e, burada kapitalistim diyen bir adam ya da kapitalizmi destekleyen bir adam şu nedenle desteklemiyor. Ya ben dünyada gelir eşitsizliğini istiyorum. Bazıları fakir olması benim çok hoşuma gidiyor. Ben de çok zengin olayım. Yani kapitalizmi savunan çok akıllı ve dünyanın iyiliğini isteyen bir sürü ekonomist insan var. Bütün bu sistemler neyi amaçlıyor? Yani insan refahını arttırmayı amaçlıyor. Yani bazıları bunun komünizmle olacağına inanırken başkaları bunun için en iyi sistem kapitalizm diyor. Ve duvar yıkıldığında ne oldu dünyada algı olarak? Kapitalizm kazanmış gibi oldu. Sadece askeri anlamda değil. Yani o e, sistemin yegane amacı açısından. Yani o amaçta ne? Refahı arttırmak. İnsan hayatı kalitesini arttırmak açısından.
Yani ben kapitalist olarak, sistem olarak diyorum, bir dönüşüm
Yani
Evet.
geçirmek zorunda değil mi? Yani sonuçta ben yirmi yaşındaki Zeliha Saraç değilim.
kesinlikle, kesinlikle,
Para piyasaları olarak, hayır, şimdi burada
Yani değişmem gerekiyor, dönüşüm yaşamam gerekiyor hayatımı idame ettirebilmem için. Şimdi ben yirmi yaşındaki gibi davranırsam, otuz sekiz yaşında, yani yaşımda söyledim arada çıkarttınız. Ee, davranırsam olur mu? Yani bir dönüşüm şart bir şekilde. Yani ondan bahsediyorum.
kesinlikle şart.
Yani bu da bir canlı organizmaysa bunu yenilemesi gerekiyor gibi gözüküyor
kapitalizm,
Sosyal sorumluluk gibi konular daha çok ön plana çıkmalı.
gelen durumlardan.
Yani vahşi bir kapitalizm olmamalı. Ee,
kapitalizm deyince insanların aklına gelen herhalde şu e, Wall Street e, filmi vardı. Orada bir e, şey e, banker vardı. E,
Hı hı.
evet.
Gekko muydu ismi? Hep o geliyor. Yani borsa, e, para piyasalarını ben kenara koyuyorum.
Onlar bir kenara koyuyorum ben.
Evet.
Yani onları kenara koyuyorum. Ben evet, evet.
Yani şu resimden bahsediyorum örneğin ben. Yani paylaşımcı vatandaş, insan, halk, yani dünya insanı diyorum.
Burada bence e, girişimcilik, girişimcilik, e, risk alabilmek, e, yatırım yapmak ve e, belli bir e, şeyle, sabırla bence o sermayenin karşılığını alabilmek.
Evet.
Yani kapitalizm derken böyle bir sistemden bahsediyorum. Mesela e, Gazze'den bahsediyoruz veya hani Orta Doğu'dan bahsediyoruz. Buradaki insanların işi yok. Yani e, Filistin'de, e, Gazze'de baktığınızda yüzde elli, yüzde altmış işsizlerden bahsediyoruz. Böyle bir insanın hiçbir şey yoksa her şeyi yapabilir. Dolayısıyla e, mesela girişimcilik adına, oraya gidecek e, yatırımlar adına, hani kapitalizmin e, bu açıdan, bu tanımla bir alternatifi yok şu anda dünyada.
Hayır hayır zaten ya kesinlikle sistem derken yenilenmeli ve dönüşüm yaşamalı mı acaba diye düşünüyorum.
Bunu demek istiyorum. Evet.
Bu sistemin e, yarattığı ya da o zamanki e, duruma uygun Birleşmiş Milletler'de, Dünya Bankası'ydı, I M F'ydi, bilmem neydi.
Evet.
Ondan bahsediyorum. Yani belli ki şimdi I M F hala aynı yerde sayıklıyor. Yani kusura bakmasın yine I M F izliyorsa diyeceğim.
Lagarde.
Hakikaten sayıklıyor. Çünkü bir noktadan sonra Avrupa diyor ki e, uyarıyorum sizi, durumunuz kötü. Hadi ya, biliyoruz yani hani daha yapıcı çözümler ya da e, ne bileyim e, daha böyle hızlı hareketler e, veya farklı kurumlar, daha etkin kurumlar e, mı gerekiyor bu sistemin kendini biraz daha toplaması için diyorum. Yoksa sistemi e, gitsin bitsin başka sistem gelsin demiyorum. Bir de mesela Adam Smith'ler, Keynes'ler çıkmıyor yani. Niye çıkmıyor? Bu kadar Nobel ödülü alan, alan ekonomist var. Hiç mi yeni sistem üretilemiyor?
Muhammed Yunuslar çıkıyor.
Yani çünkü temel düşünceler artık oturmuş. Ee, artık
Demek ki temel düşüncelerde bir problem var ki bunlar yaşanıyor mu acaba diyorum. Ya hakikaten beyin fırtınası yapıyorum. Bir şey savunma için değil.
bence Hakan Bey'in demin izah ettiği temel, yani sistemler arasında e, dünya ekonomistleri hemen hemen şu konuda hemfikir. Yani kapitalizm, yani iyi anlamda kapitalizmin, sizin anlattığınız girişimciliği teşvik eden, yani istihdama vesile olan, refah arttıran kapitalizmin şu anda kötünün iyisi diyelim. Yani daha iyi bir e, alternatif yok.
Alternatifi yok.
E, haliyle ne yapabiliriz? E, bir e, işte hep birlikte Wall Street'te protesto bence bir çözüm değil. E, o sistemi iyileştirmemiz lazım. İşte gelir eşitliğine bakmak lazım. Eğitimi nasıl arttırabiliriz? İşte bu e, gençler arasında özellikle işsizliği acilen nasıl çözebiliriz? Çünkü toplum için en büyük e, sıkıntı, mesela yetmiş yaşında bir e, beyefendinin işsiz olması çok büyük bir sıkıntı değil.
Değil.
Yani toplumsal etkisi açısından. Ama yirmi ve kırk beş yaş grubunda e, bir sürü e, genç adamın işsiz olması tabii büyük, çok büyük bir sıkıntı. Çünkü bir sürü genç kızgın adamın sokakta boş boş dolaşması delikanlının e, e, tabii ki farklı bir toplumsal etkisi oluyor.
Delikanlının yani. Evet.
Yani bunu konuşmak lazım. Yani temelde tekrar Keynes'e dönmekten ziyade e, akıllı politikalarla mevcut sistemi nasıl iyileştirebiliriz?
Hayır, işte mevcut sistemi değiştirecek ya da sistemi, sistemi daha da e, insanlara yararlı hale getirebilecek e, durumlardan bahsediyorum. Mesela genç işsizlikten bahsediyoruz, savaşlardan bahsediyoruz şu an mevcut. Hakikaten belki de yani e, sizin bahsettiğiniz o e, Filistin'deki e, işsiz sayısı belki yüzde beş, yüzde on olsa durum daha başka olur. Başka şeylerle uğraşılır, onu diyorum.
Kesinlikle.
Evet.
Ya da Avrupa'daki, e, İspanya'daki yüzde elli beş gençler arasında işsiz. Zaten adamların genci yok, bir de aralarında işsizlik var yani. Hani çok genç bir nüfus da yok. Hani siz diyorsunuz ya geçmiş ülkeler biraz e, iyimser olmak lazım. Biraz daha iyiler. Ben hiç katılmıyorum ona, özellikle Avrupa tarafında. Yani Avrupa tarafının çözmesi gereken çok sorun var gibi duruyor. Ki siz e, hemen bakıyorum Avrupa Dışı İlişkiler <laughs> Konseyi olarak söylüyorum. İyi biliyorsunuz. Yani e, bunu dememin nedeni de acaba bu yaşananlar Türkiye'nin ihracatını, Türkiye'nin ticaretini nihayetinde e, ve bizim ekonomimizi etkileyecek düzeyde olur mu?
Merak, merakımız o.
Türkiye'nin baktığımız zaman son dönemdeki değişime bir şekilde işte yirmi beş bin dolar gibi bir şeye getirme planımız var.
Gayretimiz var, evet.
Gayretimiz var iki bin yirmi üçte.
Evet.
Şimdi ben hani çok basit olarak düşünüyorum. Bir şey yapar, ekonomide değer nasıl yaratılır? Bir şey yaparsınız, sonra bir müşteri bulup satarsınız ve bir şekilde bir kar edersiniz.
Tabii.
Şimdi Türkiye aslında bu açıdan hani sanayisine bence daha fazla odaklanmalı. Çünkü ihracatla büyümeyi seçtik. iki bin yirmi üç vizyonun altında bu var. Çok güzel. Bunun için de tabii ki işte az önce konuştuğumuz daha teknoloji katma değeri yüksek bir takım şeylere gidebilmemiz lazım. Bunun için de işte hani eğitimden, yani sektörlerin, reel sektörün aradığı şeydeki profildeki insanları yetiştirmekten, E, ilaveten işte tasarımdı, tasarımda Ar-Ge'ydi, markaydı.
Ar-Ge'ydi, markalaşma.
Bütün bunları hepsini koymak lazım. Tabii bu bir kere de olacak bir şey değil. E, yani dönemler alan e, bir şey bence.
Evet.
Önümüzdeki on yıl içerisinde e, kesinlikle buna yönelik bir takım politikalar e, Türkiye'de yapılacak, yapılmalı ama yani Türkiye'nin bence dikkat etmesi gereken şey, biz e, o yirmi beş bin lira gelmeden e, bir e, hizmet veya ticaret ekonomisi olamayız, olmamamız lazım.
Olmamalı.
O katma değeri yaratacak sanayideki yani e, devrimi biz daha henüz yaratamadık.
Nasıl yapacağız peki?
E, işte onu yapmak için de oradaki şeyler.
Şöyle bir risk, şöyle bir riskle karşı karşıyayız. Mesela Avrupa toparlıyor mu, toparlamıyor mu diyoruz. Siz çok e, kötümser bakıyorsunuz. Ben ya da başkası. <laughs> E, ben biraz daha iyimserim. Bir noktada toparlayacaklarını.
Ya kötümser değil, yani biz nasıl etkilenecek miyiz? Şimdi rakamları da aslında bu arada bakalım.
Biz ticaret ekonomisi kalırsak tabii ki etkileneceğiz. Çünkü e, Avrupa alım gücü kaybettikçe biz de satamayacağız. Ama şöyle bir şey de var, böyle bir risk de var. Toparlasa bile Avrupa yine biz bizi çok büyük bir e, katma değeri olmayacak. Diyeceksiniz ki neden? Çünkü eskiden sadece ticaret e, bizim ekonomik sağlığımızı belirliyordu. Bugün artık sadece ticaret ekonomik sağlığı belirlemiyor. Giren sıcak para ekonominin finansmanı için mesela çok önemli bir etken hale geldi. Ya da borsa gittikçe daha fazla bir önem ifade etmeye başladı. Bu, bu parada, yurt dışından gelen para, ekonomi, Avrupa'nın ekonomisi toparlasa bile e, Türkiye o parayı artık kolay kolay yatırmaz. Niye yatırmaz? Çünkü kendi ekonomisi bir katma değer verirken o paraya, yani Türk, tabii yani Türkiye'ye o parayı yatırması için ciddi bir prim beklentisi olması lazım.
Sıcak paradan bahsediyoruz. Şimdi peki hani o sıcak paradan bahsediyoruz da tehlikeli,
Sıcak para tehlikeli. Yani o bağımlılık yapıyor.
Çok tehlikeli
tehlikeli ama
E,
işte.
şimdi şöyle de bir şey var Ekim Bey. Hani diyorsunuz ki yani Avrupa e, kendi toparlasa da ticaret anlamında e, çok pozitif etkisi olmayabilir diyoruz ama şimdi dünyada inanılmaz bir para var.
Türkiye.
İnanılmaz bir para. Zaten bizim borsamıza bir buçuk milyar dolar gelince borsamız yirmi bin puan çıkıyor zaten.
Bahsettiğimiz paralar otuz milyar dolarlar değil. Yani hani bu kadar bol para varken e, Avrupa durum düzelse bile Türkiye para gelir bence. Ama acaba gelmeli mi? Ya da bunun için gelmemesi için mi?
Yani gelmesi için alınan riskle prim orantılı olması gerekiyor.
İşte gelmemesi için mi bir şeyler yapmak lazım? O serseri
Hangi para?
Bölgedeki risk arttıkça, e, prim de nispeten düşük kaldıkça o paranın gelmeme riski artıyor.
parayı. Sıcak para.
Yani biz artık işte başkasının yaptığı ürünü satmaktan ziyade artık kendi yaptığımız ürünü hem markalaştırıp hem satmaya yönelik bir bilgi ekonomisine doğru gitmek zorundayız. Yani iki bin yirmi üç diyorsak zaten hedef bu olmalı. Yani başkasının yaptığı ürünle ya da bizim burada lisanslı yaptığımız ürünle e, bu e, ekonomimizin dayanabilirliğini e, böyle bir istikrarsız ortamda, böyle bir bölgede e, sağlıklı yönetemeyiz.
İki ayrı şeye bakmamız, işte aynen oraya gireceğim.
Ama zaten zaten sıcak para da gelmemeli mi? Bir de o da
İki şeye bakmamız lazım. Bir, yatırım sadece para değil günümüzde. O, o, o önemli. İkincisi de e, şeye baktığımızda sabırsız paradan çok Türkiye'nin bence e, doğrudan yatırıma ihtiyacı var ki son dönemde e, özellikle özelleştirmeler e, ağırlıklı e, ciddi bir giriş oldu.
doğrudan yatırım.
Yani son dört yılın on iki milyar e, dolar civarında.
Evet.
Öncesinde daha da fazlaydı. Şimdi e, bu önemli. Buna ilaveten e, hani ben know-how diyeceğim. Çünkü, çünkü belli sektörlerde bu mesela ilaç, biyoteknoloji e, sektörü gibi bir sektörü aldığımızda veya teknoloji olsun, sadece paranın girmesi, sabırlı paranın girmesi değil, o anlamda e, bir takım global şirketlerin burada e, Ar-Ge merkezleri, yönetim, e, yöresel yönetim merkezini buraya taşıması gibi e, bir yığın konunun önemli olduğunu düşünüyorum. E, dolayısıyla yani işte bir takım tasarımdan bahsediyoruz, marka yaratmaktan bahsediyoruz. E, Dolayısıyla bunları da bir yatırım olarak düşünmek lazım. E, tabii bunun için de doğru politikalar yapılması lazım. Yani bundan sonraki on yıl içerisinde baktığımızda bence sektör sektör detaya girerek daha öngörülebilir e, e, politikalar ve bu öngörülebilir politikaların da bence o sektör içerisindeki e, önemli e, bir şekilde e, şirketler veya e, iş adamları, iş kadınlarıyla beraber bir e, yol haritası çizerek yapılması çok çok önemli.
Bu karışıklık arasında onu nasıl uygulayacağız?
Türkiye'nin bundan sonraki...
Yani karışıklıktan kastım yine aynı noktaya geliyoruz. Hem Orta Doğu'da bu kadar karışıklık, Rusya, Ukrayna sonrasında ne çıkar bilmiyorum.
İçeride çok istikrarlı olmamız lazım.
Evet, kesinlikle.
İşte bu e,
Evet.
Ama biz şimdi şöyle de e, Türkiye sadece içi kapalı bir ekonomi değil, küreselleşen bir dünyada yaşıyoruz.
Değil.
Şurada bir e, hadise yaşanıyor, direkt bizi etkiliyor yani. Sonuçta sadece bizi değil, Papua Yeni Gine'yi de etkiliyor yani baktığınızda.
kesinlikle. Ama işte o nedenle yatırım e, çekim gücümüzü, yani Türkiye bir yatırımcı için çekim gücünü de, e, maalesef bölgeden de etkileniyor. Yapabileceğimiz şey ne? İçeride çok istikrarlı olmak.
Çünkü onlara yapacağımız bir şey yok. Dışarıyı etkileyemeyiz.
Tabii. Bu çözüm süreci de o nedenle mesela çok önemli.
Yani bir an evvel acil çözmemiz gereken <laughs> konulardan biri. Yani biz içeride bu istikrarımızı e, kurduktan sonra dünyaya da kendimizi iyi anlatırsak, mesela Gazze'deki olayın birebir İstanbul'u etkilemediğini Wall Street'teki vatandaşlara anlatabilirsek belli ki anlatamamışız. Yani Türkiye hala bir Orta Doğu, orada bir bölge olarak bakıyorlar. Yani o çekim gücümüzü tutmak için yapmamız gereken bazı adımlar var. Biri de bu transatlantik ticaret ve yatırım ortaklığına bir şekilde dahil olmanın yolunu bulmak.
Nasıl yapacağız onu? Biz, biz bunu çok yirmi dört ekranlarında, yirmi dört E'de çok konuştuk.
İşte şu anda
Yani o çok önemli bir şey çünkü.
işte Haluk Dinçer'den tutun Rifat Hisarcıklıoğlu'na kadar hemen hemen herkesin gündeminde zaten bu konu. Ee, hükümet e, Nihat Zeybekçi özellikle bu konuya çok ciddi eğiliyor. Ekonomi Bakanlığı'nın bu konuyla ilgili yani artık ciddi bir stratejisi e, ve onun altında bir sürü taktiksel e, planları var. Yani bunu e, bu konuda e, sadece yaptığımız şeyi sürdürebiliriz. Yani umarım da başarılı oluruz. Ama
Peki son beş dakika ama bu gelişmeler Türkiye lehine olabilir mi? Şu an bölgede yaşanan gelişmelerden bahsediyorum. Rusya, Ukrayna, Orta Doğu. Yani çok acımasız ve insani boyut, yani acımasız gibi olmayayım yani bunlar yaşanırken ama onu da sormak lazım.
Kesinlikle olur.
Lehimize kullanabilir miyiz?
Kesinlikle olur. Burada baktığınız zaman e, mesela Rusya'yı e, e, örnek olarak aldığımızda e, bir takım ekonomik yaptırımların e, arttığı bir ortamda e, sonuçta e, Türkiye başta olmak üzere e, bize de faydası olacağını ben e, düşünüyorum. Ama e, Türkiye'nin mesela demografisi e, çok e, bence e, cazip. E, ilaveten Türkiye'nin bulunduğu konum itibariyle iki saatlik uçuşta e, yani bir buçuk iki trilyonluk neredeyse bir ekonomiyi e, hizmet verebilecek bir yerdesiniz. Bir de e, hani bu e, <laughs> kötü mahallede diyelim, e, kötü komşularla bence e, çok daha stabil e, ve en azından hani neredeyse yüz yıllık bir demokrasi anlayışıyla ve birikimiyle e, bir ülkeyiz. E, dolayısıyla hani ekonomik politikalarda e, iki bin ikiden beri son on yılda diyelim bence e, çok başarılı olduğu için öngörülebilir şekilde devam ettiği sürece e, burada e, bence para bundan sonra kazanılacak. E, Türkiye'de kazanılacak. Yani e, buradaki önemli konu e, hani gelip de üç beş ay içerisinde girip çıkan para tekrar değil. Yani burada e, direkt olarak gelecek yatırımlar önemli e, ve bu yatırımları da e, tabii ki bizim teşvik edecek bir takım e, sektör bazındaki politikalara mutlaka eğilmemiz lazım. Bence bundan sonra asıl e, e, görev başlıyor. Dolayısıyla bunu yaparsak e, bölgedeki e, bence çalkantılardan da Türkiye güvenli bir liman olabilecektir. Ben e, çok olumlu olacağını düşünüyorum.
Lehimize geçecek hadise. İki dakikamız varmış. Son sözleri alalım.
yani Ukrayna, e, Mısır, Irak, bütün bu sıkıntılar bizim bölgede yaşanıyor. Yani Kuzey Kore haricinde bütün problemli ülkeler bir şekilde bizim bölgemizde.
Bizim etrafımızdalar. Bizim güvenli liman olacak bir e, hale gelmiş.
Dışarıdan bak, işte biz biz
Evet.
Biz öyleyiz ama bunu anlatmamız da lazım.
işte o stratejiyi uygulamak için de kendimizi çok iyi anlatmamız lazım. Yani bu bölgenin tek demokrasisi biziz aslında.
Yani bu Orta Doğu denen gerçek anlamda
Gerçek anlamda gerçekten.
Evet.
demokrasisi. Ee,
Hayır, o yüzden acaba lehine kullanacak e, şekilde olur mu bu? Transatlantik Anlaşma ile ilgili söylüyorum. Yani A B D ve Avrupa Birliği, gerçi son iki dakika var ama A B D ve Avrupa Birliği e, Türkiye'siz bir anlaşma düşünülemez şeklinde bu e, şeyi kullanabilir mi Türkiye? Bu gelişmeleri kullanabilir mi?
İşte sürekli bunu anlatıyoruz ama orada ya bir, bir yandan bu T T I P işte yeni Batı'nın ekonomik ayağı, işte NATO'nun ekonomik ayağı deniliyor. Bir yandan da işte Türkiye bunun dışında, biz şimdilik bunu kendi aramızda müzakere ediyoruz. İleride bir bakarız ne yapacağız gibi bir e, bir şey söyleniyor. Biz de bunu kabul etmiyoruz. Biz madem e, NATO'da sizinle birlikte e, dünyanın her köşesinde ölme hakkına sahibiz, o zaman sizle birlikte ticaret yap, e, e, hakkına da sahip olmamız lazım diyoruz.
Yani elimizi taşın altına sokuyoruz. Evet, çok büyük bir haksızlık.
Bunun içerisinde olmak e, zorunda Türkiye ve e, şimdiden başlamak lazım e, bunun bir şekilde politikalarına. E, Ekim'in dediği gibi e, doğru yoldayız ama e, bu yine e, yani iki dev blok arasındaki bütün pazarlıklar, anlaşmalar yapıldıktan sonra Türkiye'nin de dahil olacağı bir şey. Yani o, o zamana kadar da e, Türkiye'nin bence şunu görmesi lazım. E, bir takım e, ticaret bloklarından bahsetmiştim en başta.
Hı hı.
Bir şekilde bunun parçası olmak durumundayız. Çünkü artık bloklar e, bir şekilde ticaret blokları iş yapıyorlar. Ve e, bunun içinde yine tekrar söylüyorum, yani yabancı e, sermayenin uzun soluklu olarak Türkiye'ye gelmesini, kalıcı olarak gelmesi ve bununla ilgili olarak da sektörel
Kalıcı. Sticky investment.
Teşvik sisteminin ya da teşviklerin, sistem demiyorum, teşviklerin diyelim.
bazda teşvik sistemi olsun, öngörülebilen politikalar olsun, e, şeffaflık olsun, vergi, e, bir şekilde
Vergi, teşvik. Bu noktada
Yani öngörülebilirliği sağlamak lazım.
her şeyin.
Eğer öz eleştiri yapmamız gerekirse daha öngörülebilirliği yüksek e, bir Türkiye, e, evet bir model e, ve yurt dışına görüntüyü sağlamamız gerekiyor.
bir ekonomi modeli. Hı hı. O model o model tartışılmaya başlandı zaten. Şu an dünyanın genelinde de tartışılıyor. O konuya hiç giremedik gerçi. Yani merkez bankalarının sadece enflasyona yönelik değil, görünen o ki reel sektöre yönelik de bazı adımlar olacak. İlk sinyali de bunu Fed verdi ve merkez bankaları artık dünyanın yeni patronları diye düşünüyorum ben.
Doğru.
Obama falan değil yani.
Ve o gücü de geri vermezler artık.
Zannetmiyorum. Yani bu noktada bir şeyin kırılması gerekiyor gibi.
O nedenle uzun vadede ben faizler düşük kalmaya devam edeceğini düşünüyorum.
Türkiye için de umarım en kısa zamanda o faiz noktasında da yararlı yerlere gelir diye umut ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler, çok keyifliydi.
Bir beyin fırtınası şeklinde yaptık, izleyicilere de söyleyelim. Her şey kendiliğinden gelişti. <laughs> Bir hatamız varsa affola diyelim. Ekim Bey çok teşekkür ediyorum. Hakan Bey çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
İzleyicilere de çok teşekkür ediyorum soruları için ve herkese iyi akşamlar diliyorum. Kadir geceniz de mübarek olsun.